Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Android Oyuncu'da yeni bir bölümle hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber oyun oynamayacağız. Teleskop tanıtımı yapacağız arkadaşlar. Görüyorsunuz teleskopumuz. Lizer Lens Sky Teleskop diyor. Şimdi bunu açacağız ve sizinle birlikte şuradaki görmüş olduğunuz nerede lan adamın ne giydiğini size söyleyeceğim arkadaşlar inşaatta. Bekleyin arkadaşlar, ben onu kurma aşamasını yapayım. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Şu anda bu şekilde teleskopumuz. Şimdi arkadaşlar şuradaki adam gitmiş lan adam. Ana gitti lan. Ne güzel tipine bakacaktık arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Ben odak ayarını yapayım ve size de göstereceğim. Tabii ki bekleyin. Devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi orada bir şeyimiz var. Şu. Üçgen gibi. Onu göstereceğim şimdi. İnşallah gösterebilirim arkadaşlar size. Bir dakikayın. Gözükmüyor ya. Ha arkadaşlar. Görüyorsunuz. Dikkatli bakanlar. Aha. Görüyorsunuz arkadaşlar. Oradaki şeyi makara. Ben baktığımda çok net bir şekilde görünüyor arkadaşlar. Kamerayı direkt şey yapabilirsem. Tamam mı? Bir dakika arkadaşlar. Lan bura nere? Ha. Tamam, TV. Arkadaşlar. Tövbe tövbe, ultrason gibi. <laughs> Ben baktığımda çok rahat görüyorum arkadaşlar. Siz tablet ya. Zaten gören görmüştür arkadaşlar orayı. Şöyle bakın. Görmüşsünüzdür zaten arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şeyimiz böyle, teleskopumuz. Başka bir dakika bakacak bir yer bulayım, size tekrar döneceğim arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu sefer de dur. Burada bir tekstilci var. Tekstilci. Oradaki kıyafetleri ayarladım.
Ay, gördünüz mü? Gördünüz mü arkadaşlar? Aha. Aha arkadaşlar, kıyafetler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür edeceğim diyeceğim de daha değil arkadaşlar. Şimdi kutuyu açtık. Kutunun tanıtımını da yapayım arkadaşlar size. Bol bol durmalı bir video alalım ama. Biliyorsunuz arkadaşlar, bu elimde gördüğünüz şey bunun en uzak merceği, yani bunu takınca daha uzağa, daha net bir şey, daha uzağa görüyorsunuz ama ayı, bunu ayı görmek için, yani ayı dediğim <laughs> ay dediğim ve başka Satürn, onları görmek için kullanıyoruz. Görüyorsunuz bunu arkadaşlar. Şöyle kameraya işte görünmüyor böyle ama ben kendi gözümle de zor görüyorum böyle şu anda. Şuradaki merceğimiz, bir dakika arkadaşlar. Durun. Geldi arkadaşlar. Şuradaki arkadaşımızsa görüyorsunuz merceğe daha deminkine göre daha büyük ve daha uzun bir şey. Bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz. Fark bu. Evet arkadaşlar, fark bu. Bunun malzememizin, teleskopumuzun ön tarafına bakalım. Şu şekilde arkadaşlar. Orada mercek var normalde. Güneş sağ olsun gözükmüyor. Arkadaşlar bunları böyle mi koyacağız demeyin. Böyle koymuyorsunuz tabii. Bunların kutusu oluyor. Bir dakika. Koydum ama bunun kapağı da oluyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Takıldı. Normal. Böyle. Diğerinin de kapağı var. Arkadaşlar bence teleskop çok iyi bir şey. Hele hele gece bakarsanız. Gece de çekmeye çalışacağım bunu bunun gibi. Bir gece. Ama ayda da ayarlamak çok zor arkadaşlar. Ciddi ciddi çok zor bir iş. Biliyorsunuz arkadaşlar, bunu da şey yaptım. Bu ne görmüşsünüz? Bu ne? Bu gördüğünüz gibi arkadaşlar, buna teleskopun ön kapağının kapağı arkadaşlar, görüyorsunuz. Kapak taktım şimdi oraya. Orada öyle kalacak mı diye sormayın arkadaşlar. Onun da şey var, bir aparatı var. Aparat dediğim bir malzemesi var. Teleskopun markası bu arada Lizer 100, yani çok pahalı değil, 100 lira civarında bir şey alabilirsiniz. Bir de buradaki cıvatayı daha deminki mercekleri sıkarken gibi sıktığımda Tamam arkadaşlar, gördüğünüz gibi takılıyor. Bu şuradaki şeyler odağı ayarlıyor arkadaşlar. Odağı yapmak kolay. Aslında bana göre kolay. Çok kolay. Bu mu arkadaşlar? Şurada bir şey daha var, görüyorsunuz. Bu. Bu gece bakılıyor bunda. Ne yazıyor şimdi? Bakayım. Erecting. Bakayım. Erecting EYPC yazıyor. 1.5x yazıyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şunları da koyalım. Toplayalım da beraber siz de görün nasıl toplandığını. Bunu görüyorsunuz arkadaşlar. Şurada bir aparatımız var. Onu çıkartalım. Öyle yere koyalım. Düşmesin çünkü. Somonu var bir küçük. O somon düşerse kötü olur. Böyle açalım. Görüyorsunuz somon da güçlü zaten. Ses geldi. Görüyorsunuz. Somonu da burada takıyorsunuz buna. Lan durun. Ana tövbe tövbe. Görüyorsunuz arkadaşlar, bir dakika. Şunu bağlayayım. Arkadaşlar bakın. Geçiriyorum bunu böyle. Böyle böyle iniyor aşağıya. Tamam. Bunu da şuradaki boşluğa koyuyorsunuz. En son görüyorsunuz bu ayak var. Ayağımızda şöyle bakın arkadaşlar, kapattım ayağımızı da. Gördüğünüz gibi ayağımız da kolayca çıkmış oldu. Bunu arkadaşlar şu şekilde yerleştiriyorsunuz arkadaşlar. Şu uzun bölgesi, şu nerede? Şu uzun bölgesi üstte gelecek şekilde yerleştiriyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar rahat bir şekilde yerleşti. En son olarak teleskopumuz diyoruz. Şurada zaten gösterdiği şekilde, bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Şu arka başlığı çeviriyoruz. Şöyle koyuyoruz. Bakın arkadaşlar şu anda açıldığı, yani ilk açıldığı gibi oldu. Orada bir cırt cırt var arkadaşlar. İstiyorsanız geçirebilirsiniz onu.
Lan bir geçmedin lan. Arkadaşlar az sonra ben bir oyun videosu da çekeceğim, merak etmeyin. Gelecek o da. Hı. İp var, bunun ne işe yaradığını hala anlamadım. Sonra bunu böyle şurada arkadaşlar. Bunu böyle. Şimdi de böyle. Ve görüyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, tıklamayı unutmayın. Lütfen yorumlarınızı da eksik etmeyin. İyi günler, yayınlar. Bay bay.